Merhaba, Mehtap Işık ben. E-Ticaretle ilgileniyorum. Ee, sizlere bu videoyu hazırlama sebebim E-Ticarete nasıl başladım, e neler yaptım ve şu an hangi aşamadayım onunla ilgili bilgi vermek amaçla. Evlenmeden önce Endüstriyel Proje tasarımcısı olarak çalışıyordum. Evlenip iki çocuk sahibi olduktan sonra artık bu işi yapamayacağımı ve dışarıda da herhangi başka bir iş yapamayacağımı da e, fark ettim. Ve evde oturmanın da aslında çalışan bir insana e, zor geldiğini de anlamış oldum. Evimde ne yapabilirim? Nasıl para kazanabilirim? E, buna kafa yorduktan sonra e, biraz araştırma yaptım ve stoksuz ev ticaretle tanıştım. Stoksuz ev ticareti benim için en uygun olanı. Eee... Şu an geldiğim aşamada e, yalnızca 2 en fazla 3 saat çalışarak e, işimi yapabiliyorum. 2 çocuğumla birlikte evime zaman ayırarak. E, maaşlı bir işte çalışacağımdan daha fazlasını kazanıyorum. 15.000 kişilik bir e, takipçi kitlesine sahibim ve her geçen gün e, sayısı artıyor. E, peki ne yaptım ben? Öncelikle karar verdim. Bu işi yapabileceğimin kararını aldım. Ee, sonra e, sosyal medyada zaten gün içerisinde e, zaman geçiriyorum. E, bu geçirdiğim zamanı nasıl kazançlı hale getirebilirim? Ona biraz kafa yordum. E, şu an e, bu işi cep telefonumdan kolaylıkla yapabiliyorum. Evimde ya da sabit bir yerde olmama gerek yok. E, gittiğim her yerde yapabiliyorum. Stoksuz e ticaretin e, kolaylığı e, tercih etme sebebim. Ürünle uğraşmıyorum. E, stok, fatura, ödeme, kargo, iade bunların hiçbirisiyle ben uğraşmıyorum. E, zaten bunlarla uğraşacak olsaydım bu işi de yapamıyor olurdum. E, gerçekten zor olurdu benim için. E, bu şekilde işimi e, yönetiyorum. Ve e, bana e, ben yapabilir miyim acaba? Diye soranlara şunu söylemek istiyorum. Eğer ben iki çocukla bu işi yapabildiysem, başarılı olabildiysem, hala şu an üzerine koyarak gidebiliyorsam siz de yaparsınız diyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.